Benim için çok önemli bir gelişme, ondan bahsedeyim size.
Tamam.
İzmir Selçuk İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekiplere İzmir Jandarma Suç Araştırma Timi ekipleri de destek veriyor. JASAT dün cinayetin işlendiği bölgedeydi. İzmir JASAT yayınımızdaki gelişmeler üzerine dosyaları ilçe jandarmadan aldı ve yeni bilgilerle daha da derinleştirmek üzere yeni bir çalışma başlatacaklarını söylediler. Ben çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ben JASAT'ın akıllardaki tüm soru işaretlerini dosyayı da alıp inceleyerek ve orada yeni yapılan görüşmelerle o soru işaretlerinin cevaplarına ulaşacağına inanıyorum, ulaşılacağına. Çünkü burada da gencecik iki tane çocuk var. Hiç kolay değil onlar için. Dün çok güçlü durmaya çalışıyorlar. Gerçekten de çok güçlü çocuklar maşallah ama hani 2 gün sonra bile ben baktım hani Begüm'de özellikle hani o en güçlü gibi duran Begüm'de bir şey gördüm. Kolay değil konuşmak bunları. Mesela benim için bugün 3 kişi arka arkaya geldi. Ben de böyle böyle bir şey oldu. Hani ister istemez bende bile bir gerginlik yaşanıyor. Didiş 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 nereye kadar yani? O yüzden hiç kolay değil. Annesinden bahsediyor, babasından bahsediyor, cinayetten bahsediyor. Karşısında sizin gibi böyle lafı oradan buradan geveleyen bir insanla teşekkür ediyorum geldiğiniz için ama keşke daha net konuşsanız. Yani daha net konuşsanız daha iyi olacak. Şimdi az bir sürem var. Önce şunu da belirteyim, sonra söylemeyi unuturum. Hatay'da Şen kardeşlerin konusunda bugün onlara bakan Emel Hanım röportaj vereceğini söyledi. Çok hastalanmış. Pazartesi günü yayınımızda olacağını söylüyor. Ben de kendisine güvendiğim için Ganime Hanım'a da söyledim. Pazartesi günü Ganime Hanım'la yüzleşip karşılaşacaklar. Yani böyle acil şeyler olduğunda araya bölmek zorunda kalıyorum ama hepimiz için geçerli bu. Sizler için de geçerli. Şimdi cenaze görüntülerini bulduk abi. Doğan Haber Ajansı'ndan. Ya da Demirören Haber Ajansı, bilmiyorum şimdi artık. Benim ağzım alışmış eskiden, kusura bakmayın. Eski Kanal D'li olarak. O görüntüleri bir verelim. Şimdi o görüntülerde siz var mısınız? Tabii hani belki üzerinden de geçti 3 yıl. Varsanız neredesiniz? Kızlar siz de bir bakın. Canlarım benim. Hani dün kızlar dediler ya, cenaze töreninde de yoktun sen yanımızda.
Yok, vardım.
Hani ailemize de işte bir el vermedin, omuz vermedin dediler ya.
En öndeydim hatta. Yok, yok ona.
Siz nerelerdesiniz? Hani kendinizi bir görürseniz, gösterirseniz sevinirim. Hiç kesmedim.
Tamam.
Yani tabii hani her tarafı belki ajanstaki kardeşimiz çekmemiş olabilir ama işte. Mesela neredesiniz siz buralarda?
Burada biraz daha sol taraftayım, arka tarafta. Yan tarafta tanıdığım bir abim vardı. Biraz daha duvarın arka tarafında denk kalıyor.
Duvarın arka tarafında mı kaldınız?
Duvarın evet arka tarafında kalıyor.
Ha, neden?
Ya o taraftaydım yani şimdi namazdan çıkınca insanlar hemen ön tarafa geliyor. Ben de orada sıra buldum. Ön taraf kalabalıktı yani.
Tamam.
Ya bunu neden diye şunun için soruyorum. Ailenin en yakını oğlum dediği kişi sizsiniz ya.
Aynen.
Yani burada da
En önde saf tutmanız beklenir.
hani en önde saf tutmanızı bekler. Duralım bir duralım, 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 duralım. Dur dediğimde dur Allah aşkına ya. Birazcık daha geride. Şeyin arkasında neredesiniz? Duvarın arkasındayız.
Biraz da ön...
Bakın şu siyah şapkalı olan.
Hangisi?
Ben gördüm.
Siyah bereli olan değil mi?
Bak evet, bak berem orada görüyor musun? Siyah bereli olan.
Şu.
Evet.
Bir onu tekrardan
Dur ben de gördüm.
Bir tekrardan bir geri, biraz daha geri alabilir.
Birazcık daha bir tık geri.
Hı, tamam burası.
Yok.
Biraz daha yer aldığınızda siyah berem vardır.
Biraz ileri. Biraz ileri, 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 ileri.
İleride biraz daha ileri.
İleri, ileri, ileri. Biz gördük, siz göremediniz mi?
Evet, bakın orada.
Şu.
Evet. Siyah bere olan. Evet, evet, evet.
Şuradasınız.
Çünkü ön tarafta yer yoktu, ön safta.
Tamam, sonra tabutlar geliyor. Evet, geçelim.
Evet. Bakın ön taraf doluydu hanımefendi. O yüzden yer yoktu.
Hı?
Yani, kim söylüyorsa artık arkada.
Şuradasınız siyah bereli olarak değil mi?
Evet.
İşte çocuklar siz yoktunuz dediği size o çocukların söylediği. Dur bakayım bir duralım. Ahmetciğim biz o bereliği aramak için gidiyoruz ya, siz de yukarıdan bakın. Biz burada çok zor görüyoruz burada ama sizin yukarıda 50 tane ekranınız var. Siz gösterip diyeceksiniz ki orada. Siz yardımcı olacaksınız. Biraz daha önceye geçersen ilk tabutun oraya gelirsen. Neredesin abi burada? Devam edelim. Şimdi buradan tabut geldi. Sen tabutu mu tuttun? Çocuklar seni görmeden.
Yüksek ihtimal yan tarafta tabut tutmuşumdur yani.
Tam neredesin? Şu bereli misin? Yok. Onun önündeki.
Yakın, tam anlayamıyorum.
Evet, o galiba.
Sağ taraftaki yüksek ihtimal.
Ha?
Yani tabutların sağ tarafındayım yüksek ihtimal.
O zaman bir tık geri. Geri, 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 geri.
Tabutun sağ tarafına geçti, evet sanırım. Tabutun sağ tarafı.
Sağ tarafa geçmiyor, ilerliyor galiba.
Bakın hala oradayım ben.
Ha.
Biraz daha ileri alırsanız.
Tamam, nereye gidiyor siyah bereli Kubilay Bey? İşte onu görüyoruz arkadaşlar. Siz takibini yapın yukarıdan. Devam edin. Beni de izlerseniz, anlarsanız söyleyin. Evet.
Şu an
Niye siz, yani niye siz burada önde değilsiniz, orada hani elin adamı gibi oralardasınız?
bakın yani
Çıkışa doğru ilerliyor.
Devam edin.
çıkışta oradaydım yani
Oradan gözükmüyor şu an.
Çıkışa doğru ilerliyorsunuz.
cenaze namazı kılındıktan sonra ön taraf saflar doluydu.
Tabutu tutmuyorsunuz.
Tabuta da el vurmuyorsun.
Tabuta
Tabutu
Bakın oradayım.
tutmuyorsunuz.
kaldırmaya, taşımaya yanaşmıyorsun
Evet.
Bakın ama onun da bir sırası vardır.
yani.
Herkes sırayla geçer.
Şey babasını da gösterebilirim.
Şevki Bey yani.
Yeşil ceketli olan, gözlüklü. Şurada.
Hangisi?
Sağ tarafta yeşil ceketli.
Bak en sağ köşede evet. Kuzey.
Babam o, evet. Aha. Babam o.
Yemeğini yediğiniz insanların...
Babamın yani annemden sonra çok fazla, bir de abimden sonra çok fazla bu tarz ortamlarda bulunduğunu ben hatırlamıyorum.
Cenazesinde
Çünkü biraz da şey, yani üzülüyor o konularda. Yani çok duygusal bir insanlar üzülüyor o konularda. Ve biz yani bakın cenaze namazındayız ve cenaze namazından çıktıktan sonra ön saflar doluydu. Ön saflara geçemedim ben.
Bak şöyle söyleyeyim. Şahsi olarak bu böyle ön saflara geçmeye çalışanlara sinir oluyorum. Cenaze namazında onu söyleyeyim.
Ya ben de haklısınız.
Cenaze namazında öyle sen öndesin ben arkadasın olmaz. İftar yemeğinde de olmaz falan filan, insanlara sinir olurum. Fakat siz hani bir ailenin ferdi gibiymişsiniz. Herkes öyle anlatıyor. O yüzden neden orada değilsiniz diye soruyorum. Yani insanları yetiştirmek açısından değil, kızların yanında hani daha yakında onları taşı. Siz ailenin oğlusunuz, iki tane kızları var.
Aynen.
Hani siz oğulları gibi görmüşler ya. Hani niye yoksunuz diye o yüzden soruyorum.
Yani bakın yani oradayım. Yani abileri var, kardeşleri var. Yani ben onlarla birlikteyim. Yanlarındayım yani. Yani cenaze namazının içerisindeyim ben de. Yani illaki ön safta olmamın yani kesinlikle.
Lütfen hani gideceksiniz cenaze namazına, tanımadığımız insanların bile gittiğimizde bir duasını okuyoruz.
Yani illa
Hanımefendilere soralım, sizin yanınızda mı duruyordu cenaze çıkışında?
Yok, hiç gelmedi.
Şimdi bakın bu ailede iki tane kızın dışında
Zaten hiç gelmedi dedikleri için ben buldum cenaze şeyini, görüntülerini.
ya
sizin hanımefendilerin yanında olup başsağlığı dileklerini müştereken beraberce kabul etmeniz lazım. O derece yakınsınız.
ettim. En öndeydim. Bakın cenaze namazı kılındıktan sonra en öndeydim ben. Mehmet abiyle beraber. Yani
E işte cenaze namazı kılındı, işte Allahu Ekber kaldırdılar götürüyorlar işte, cenaze namazı kılındıktan sonra orada durulmuyor ki.
Hasan babanın abisi. Bakın definden sonra en ön sıradaydım ben diyorum. Onu söylemek istiyorum. Yani oradaki pozisyonlar anlık gelişen. Yani
Hayır hayır işte cenaze namazı kılınıyor, Allahu Ekber alıyorlar götürüyorlar, daha artık arası yok ki.
Bitti zaten.
tamam alındıktan, definden sonra tebrik olur orada yani anlatırsın.
Ha definden sonra mı yanınızdaydı?
Definden sonra tebrik. Evet en ön sıradaydım ben.
Ha?
Hayır diyor ama onlar o panik.
Ben orada da görmedim. Orada da diyor ki bendim annemin başında diyor, hiç gelmedin dedi ya dün işte, o yüzden ben de buldum o görüntüleri.
Bakın oradayım diyorum yani ben bu yani bu problemde kendimi nasıl aklayabilirim? Yani oradayım diyorum ben.
Şunun için, bak bunu şunun için soruyorum.
En öndeyim diyorum ben.
Ben böyle cenaze töreninde en önde ciyak ciyak ağlayanların katil çıktığını çok gördüm.
Aynen. Aynen.
Bu iki türlü bir şey. Aslında yani illaki öyle yapan da çok suçsuz gibi değil. Ama suçluluk hisseden kişilerin de hani bu cenaze namazlarında çok ortada olmadıklarına yine çok şahit oldum. Bir defineden bahsediyor görgü şahidi. Sizin bir define işiniz olduğundan, ikinizin arasında, babasıyla aranızda olduğundan şüphe duyduğunu söylüyor.
Yok yok. Kesinlikle öyle bir şey yok yani.
Onları pazartesi günü yayınlayacağım.
Varsa
Bir başka izleyicimiz de diyor ki kazandığı paradan çok daha fazlasını harcıyordu. Acaba böyle bir para mı eksildi kasada vesaire diye sordu. Bunları pazartesi günü konuşacağız, cevap vermek isterseniz.
tabii ki konuşalım.
İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Çok uzadı yayın, özür diliyorum. Pazartesi günü görüşebilmek dileğiyle, hoşçakalın. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.